At arabası ve düşünürler. Bir at arabası, kaldırımın karşısına park etmiş bekliyor. Diğer kaldırımda ise iki düşünür oturuyor. Adı üzerinde, düşünür. Ne yapıyorlar? Düşünüyorlar. Biri diğerini soruyor:
— Acaba bu atın kaç tane dişi vardır?
Öteki cevaplıyor:
— Boyu bir nokta beş metre olduğuna göre en az seksen dişi olmalı.
Diğeri itiraz ediyor:
— Hayır, bu at bu arabayı çektiğine göre dişi en az doksandır.
Öteki, toynaklarına bakarsak en az doksan iki dişi vardır. Biri yine karşı çıkıyor:
— Toynaklarını boş ver, kulaklarına baksana. Bence en az seksen sekiz dişi var.
Diğeri de ısrarla:
— Soluk alışverişini hesaba katarsak kesinlikle seksen altıdır.
Böylece konuşmaları akşama kadar sürüp gidiyor. Derken arabacı çıkageliyor. Ata binmek üzereyken bu ikisini fark ediyor. Şüpheleniyor, sürekli atı kesip biçiyorlar, hırsız sanıyor belki de. Yanlarına gidip soruyor:
— Ne yapıyorsunuz siz bakalım?
Düşünürler büyük bir gururla cevap veriyor:
— Biz bu kasabanın düşünürleriyiz. Şu atın kaç dişi olduğunu düşünüyoruz.
Arabacı kahkahayı basıyor. İkisini kolundan tuttuğu gibi atın yanına götürüyor. Atın ağzını açıyor ve sayıyor. Biri kırık, biri çürük, biri düşmüş olmak üzere toplam otuz iki dişi var. Düşünürler hemen itiraz ediyor:
— Nasıl olur? Toynakları şöyleydi, şekeri böyleydi, gözünün üzerinde kaşı vardı.
Arabacı gülerek uzaklaşıyor. İnanmıyorsanız siz de sayın. Bizim düşünürler ise yine kaldırıma çöküyor. Giden arabaya dalgın dalgın bakarken biri ötekine soruyor:
— Sence bu araba bu hızla diğer kasabaya kaç dakikada varır?
Ve yine hesaplara dalıp gidiyorlar. Bak ne.